Alkol değildir. OH'ın bağlı olduğu karbonda sp2 hibritleşmesi varsa bu alkol değildir. Şurada gördüğünüz gibi bakın mesela ikili bağ var. Yani bu sp2 oluyor işte. S, P, P, sp2. Gördüğünüz gibi burada kesinlikle ikili bağ olmayacak. Bu alkol olmaz. Veya alkol bir karbon atomunda iki tane alkol bağlanmışsa bu da kesinlikle alkol değil. Ve bu fenol arkadaşlar zayıf asittir bu. OH var burada gördüğünüz gibi. Mesela burada da yine OH'ın bağlı olduğu karbon atomunda sp2 var. COH pardon, bu COH grubu. Bu da olmuyor işte. Bence burayı ÖSYM'nin sorma ihtimali yüksek. Şöyle göstereyim hemen. Şu doğrusal zaten lineer. Bu düzlem üçgen gördüğünüz gibi üçgen gibi zaten. Buna örnekte BF3'ü verebiliriz. Açı zaten 120 derece oluyor. Şu düzgün 400'lü en çok çıkan ve üçgen piramit. En çok bu ikisi çıkıyor. Şu CH4 örneğini zaten kesin unutmayın. Gördüğünüz gibi düzgün 400'lü bu. 109,5 derece ama bunu belki sormazlar diye düşünüyorum. İnşallah sormazlar. Üçgen piramit arkadaşlar başında gördüğünüz gibi nerede? Şu. Şu olunca bir tane E koyuyoruz. Ne kadar bundan varsa bir tane E koyuyoruz. Mesela burada iki tane şey var. Çiftli bağ var. İki tane E koyuyoruz. Bunda NH3 örneğini unutmayın. Bir de buna üçgen piramit deniyor. Ben aklımda öyle kodladım. Piramidin tepesi şu ikili noktaya piramidin tepesi gibi düşünüyorum. Sivri tepesi. Bir de şu açısal kırık doğru var. Bu da iki tane E var. Gördüğünüz gibi de suya örnek. Bu suyu kesinlikle unutmayın. Karbon kimyasına girişten tabii ki de soru gelecek. Hangisi organik değildir soracak. Karbon monoksit, karbondioksit ve siyanür arkadaşlar. Şunları bilin. Zaten bunların içerdiği tepkimelerde bu yüzden de organik olmuyor. Karbon monoksit, karbondioksit ve siyanür. Bunu unutmayın. Ondan sonra organik bileşiklerin özelliklerine geliyoruz. Çoğunu biliyorsunuz zaten. Şu tepkimeler çok yavaş gerçekleşir, unutmayın. Mesela bir kömürün oluşması yüzyıllar alıyor değil mi? Buradan aklınıza gelsin. Kendileri özgü kokuları var. Tabii mesela kömürün bir kokusu var değil mi? Yani böyle aklınıza tutun. Doğada sayıları çok fazladır. Yanma ürünü karbondioksit ve sudur diyor. Dediğim gibi bunu unutmayın. Bir de erime ve kaynama noktaları çok düşüktür. Bunu da unutmayın. Karbon kimyasına girişten yine bir soru gelme yeri. Bu 2018'de en son sormuşlardı. Grafiti sormuşlardı. Şimdi göstereceğim. Şimdi elmasa bakalım. Bir en sert doğal maddedir. Düzgün 400'lü. Şunu bak, şuna çok dikkat edin. ÖSYM'de aynı bu şekilde sordu şeyi, grafiti. Düzgün yedili mi öyle bir şey dedi işte. Buna bakın, düzgün 400'lü özelliğe sahiptir. Geçelim. Grafiti sordular. Yine de bakalım. Yumuşak bir yapıya sahip elektrik iletkenliği tek olan ametal. Bunu biliyorsunuz zaten TYT kimyadan. Isıyı ve elektriği iletir. Ha, elmas elektriği iletmiyor. Haberiniz olsun. Muhtemelen yapaylardan soracaklar. Bu yapay. Ya şu üçünden birisini soracaklar muhtemelen. Fulleren top tüp yapımında falan kullanılıyor. Fullerenin geometrik şekline bakın. Beşgen, altıgen ve yedigen tabakalar halindedir. Bak buna kesin bakın. Bunu ÖSYM soruyor çünkü. Isı ve elektriği iletir. Hep çoğu elektriği falan iletiyor. Sadece elmas iletmiyor. Bunu aklınıza tutun. Burada grafen var.
Karbon atomunun iki boyutlu. Bunu unutmayın. Bak boyutu ÖSYM takıyor. Çelikten altı kat buna bakmaz mesela ama şu elektriği falan getirir. Altıgen tabakalar halinde bal peteğine benzer. Bu da çok önemli. Sonra gelelim elmastan daha sert olan ne var burada? Hop, karbon monotüp sağlam elektriği iletir. Nanometrede silindirik tüpe benziyormuş. Şu elmastan daha sert olduğuna bakın ama muhtemelen bu veya bu çıkacak. Haberiniz olsun.